Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karanlıkta yanan led devresi yapacağız. Ee, yapmak için gerekli olan malzemeler iki yüz yirmi K bir direncimiz var, L D R'miz var, L E D'imiz var, B C beş yüz kırk yedi transistörümüz var. Montaja başlayalım arkadaşlar. Şimdi B C beş yüz kırk yedimize kıskaca taktık. Kıskaca taktıktan sonra L D R'mizi en sağ bacağa ve orta bacağa takıyoruz. Ondan sonra L E D'imizi alıyoruz. Eksi bacağını şöyle eksi bacağını biraz lehim yapalım. Eksi bacağını en sol bacağımıza. Ondan sonra iki yüz yirmi K direncimizi de orta bacaktan alıp orta bacaktan alıp ledimizin artısına takıyoruz. Böyle bir dakika. Evet, taktık. Devremiz beş voltta çalışıyor. Eksiği aynen eksiği buradan, artıyı buradan veriyoruz. Hemen verip deneyelim arkadaşlar çalışıp çalışmadığını. Eksimizi verelim buradan. İlk taktığımızda çalışmayacaktır. Neden ise güne ışığın olması. L D R'imizin üstünü parmağımızla ya da başka bir şeyini kapattığımız zaman, yani ışık olmadığı zaman ledimiz yanıyor. Yani bu kadar da arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.